Cumhurbaşkanı Erdoğan dün akşam katıldığı canlı yayında rahatsızlık geçirdi. Şimdiden geçmiş olsun.
İki soruyu birleştirip sormak istiyorum çünkü konuyla da ilgili. Taahhütler konusunda bize ipuçları verir misiniz?
Evet. Kısa bir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan katıldığı canlı yayında rahatsızlandı. Yayın kesildi. yirmi dakika sonra tekrar başlayan yayında Erdoğan yorgun bir ses tonuyla açıklama yaptı.
Üzerinize afiyet. Dün bugün yoğun kampanya çalışmaları vardı ve bu kampanya çalışmaları sebebiyle de midemi ciddi manada üşütmüşüm.
Cumhurbaşkanı Erdoğan gençlik buluşmasından sonra Kanal yedi Ülke T V ortak canlı yayınına katıldı. Program devam ederken bir ara yutkunarak ekibine baktı. Sonrasında gelen soruya yanıt vermedi.
Taahhütler konusunda bize ipuçları verir misiniz?
Evet. Kısa bir.
Eyvah eyvah sesi duyuldu. Cumhurbaşkanı ekrana verilmedi. Yayın kesildi. Yaklaşık yirmi dakika sonra Erdoğan yeniden ekrandaydı. Midesini üşüttüğünü açıkladı.
Bu yoğun mesai içinde biz de zaman zaman böylesi durumlarla karşılaşıyoruz. Sizlerden ve seyircilerimizden helallik diliyorum.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a geçmiş olsun diyor, acil şifalar diliyorum.
Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener, Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu ve Temel Karamollaoğlu Erdoğan'a geçmiş olsun mesajlarını ilettiler. Cumhurbaşkanı'nın yeni günde resmi programında Kırıkkale, Yozgat ve Sivas'ta açılışlar vardı. Ama Erdoğan o programlara katılmadı.
Bugün doktorlarımızın tavsiyesiyle evde istirahat edeceğim.
Olağanüstü bir durum yok. Daha belki sakin, belki daha rutin bir program yapılabilir. Tekrar belki programları gözden geçirmeye imkan verebilir diye düşünüyorum.
Erdoğan'ın sağlık durumunun iyi olduğuna ilişkin açıklamalar geldi. Ama seçime kadar olan programlarının yoğunluğunun azaltılabileceğini de AK Partili Bülent Turan açıkladı.